Bu listemizde göreceğiniz mouse'lar genellikle teknolojiyle değil de üstündeki ham maddesiyle pahalı olması sağlanmıştır. Gereksiz tasarımlara sahip olan dünyanın en pahalı on mouse tasarımını sizler için listeledik. Bize destek vermek için videoya beğeni atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. M G I Art Studio tarafından tasarlanan bu mouse adından da anlaşılabileceği üzere timsah derisiyle kaplıdır. Ayrıca on yedi bin iki yüz elli sekiz dolarlık fiyatıyla listemizin en ucuz mouse'udur. Bu mouse'un üstündekiler de timsah derisiyle bitmiyor. Üzerinde on sekiz ayar altın ve değerli mavi elmaslar bulunuyor. Bu fiyata göre listemizdeki en ucuz mouse'dur. Listemizin dokuzuncu sırasındaki mouse yine M G I Art Studio tarafından tasarlanmıştır. on yedi bin sekiz yüz kırk dolarlık değeriyle dokuzuncu sıraya yerleşmiştir. Diğer mouse'tan ayıran özelliği ise timsah derisi yerine piton derisi kullanılmasıdır. Ayrıca mouse'un ortasındaki kaydırma tuşunun kenarlarında altından göz alıcı detaylar eklenmiştir. Bu mouse'umuzun samur kürkünden yapılma bir saklama kabı da bulunmaktadır. Listemizin sekizinci sırasında yer alan Gigabyte tarafından tasarlanan M yedi bin sekiz yüz S modeli on sekiz bin beş yüz on dolara satılıyor. İki tonu bulunan bu mouse ayrıcalıklı bir deri ile kaplanmış olup altından detaylar eklenmiştir. Swarovski taşlarla süslenen bu mouse Gigabyte'ın hassas lazer izleme teknolojisine sahip olup iki nokta dört gigahertz kablosuz teknolojiyle donatılmıştır. Bu sayede de oldukça kullanışlı hale gelmiştir. Tasarımlarıyla tekrar karşımıza çıkan M G I Art Studio böyle pahalı mouse'lar yapmayı seviyor sanırım. on dokuz bin yedi yüz yirmi dolara satılan bu mouse görselde de görüldüğü üzere yuvarlak olup güneşe benzediği için adına Sun Mouse denmiştir. Tamamen saf altından yapılan bu mouse bilgisayar haricinde koleksiyonluk bir parça ya da dekorasyon amaçlı kullanılabilir. Altın bir gövdeye sahip olan bu mouse'umuz yirmi dört bin yüz seksen dolara satılıyor. Diğerlerinden ayıran özellik ise yanında elmas bir yüzük ve değerli malzemelerle kaplı bir micro U S B ile geliyor. Hangimiz böyle bir mouse ya da bu kadar paraya sahip olmak istemez ki? Beşinci sıramızdaki bu mouse aslında bir zamanlar en pahalı mouse olarak geçiyordu. Ancak şu anda beşinci sıramızda yer alıyor. yirmi altı bin yedi yüz otuz dolara satılan bu mouse on sekiz ayar beyaz altından üretiliyor. Mouse'un özellikleri bununla da bitmiyor. elli dokuz adet elmasla süsleniyor. İçinde paladyum alaşımı da bulunan bu mouse iki modeli karşımıza çıkıyor. Birinin üstünde elmastan yapılan çiçek deseni ile diğeri ise elmasların dağınık olarak kullanıldığı şekildir. Ama isterseniz özel olarak isminizin baş harfini de yazdırabilirsiniz.
Ürünün isminden de anlayabileceğiniz gibi yine M J I ürünü olan bu mouse yirmi yedi bin dokuz yüz kırk dolara satılıyor. Altın kaplama olup üstü mavi safir taşlarla kaplı olan bu mouse sınırlı sayıda üretilmiştir. Eğer bitmeden alırsanız yanında çok özel taşıma çantasını da hediye ediyorlarmış. Hem normal bilgisayar parçalarıyla ismini duyurmuş olan Logitech sınırlı sayıda ürettiği bu mouse'u otuz bir bin sekiz yüz kırk dolara satıyor. Üzerinde çok nadir bulunan siyah elmasla kaplı olan bu mouse paranız varsa ve bu tarz parçaları seviyorsanız tabii ki de alabilirsiniz. Listemizin ikinci sırasında yine karşımıza çıkan M J I markası bu mouse'uyla çok iddialı. Avustralya'nın ışıltılı elmasları ile süslenen bu mouse'u yirmi dört bin dört yüz seksen dolara satıyor. Her zenginin gösteriş için masasında bulunduracağı türden bir mouse'tur. Listemizin en pahalı mouse'unda sıra. Gerçekten harika bir tasarımı olan bu mouse altın külçesi şeklinde olup tamamen altından yapılmaktadır. otuz altı bin sekiz yüz otuz beş dolarlık fiyatıyla listemizde birinci sıraya yerleşiyor. Hem Mac hem de P C'ler için uyumlu olan bu mouse sizce birinci sırayı hak ediyor mu?